Herkese merhaba arkadaşlar. Ya, <laughs> neden gülüyorsunuz diyeceksiniz. 2 saattir herkes böyle bir video girişinde hani böyle bir şeyler yapar ya. Ben de 2 saattir öyle bir şey deniyorum kendimce. <laughs> Şu an bunu niye söylüyorum bilmiyorum ama. Mesela şöyle. Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <laughs> hanımların dikkatine. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere izlediğim ve tavsiye etmek istediğim 5 Netflix dizisinden bahsedeceğim. Kestik. House of Cards. İnşallah doğru söylemişimdir. Genellikle Amerika dış siyasetinden daha az çok tanıyoruz ama bu dizide daha çok iç siyasetindeki çekişmelerini göreceksiniz. Ya da böyle görmemizi istiyorlar. Tam olarak ben de bilmiyorum. Ki zaten Amerika'ya çok fazla da gönderme var. Bazı yerleri anlamayacaksınız ki ben anlamıyorum. Bizde de böyle bir saray dizisi çekilse diyorum. Acaba tepkiler ne olurdu? Dizide en çok beğendiğim noktalardan biri de geçmiş dönemlerdeki skandallardan bahsetmesi. Bu benim hoşuma gidiyor ve ilgi uyandırıyor ki çünkü gerçekler. 5. sezonda herkes çok vasat bulmuş. Bu dizide ne göreceksiniz? Frank Underwood'un rakipleri olan sürtüşmesini, şaşırtmanın zirveye çıktığını ve aynı zamanda siyasi entrikanın arşa değdiğini göreceksiniz. Bu yaz ne izlesem diye düşünüyorsanız kesinlikle izlemeniz gereken 5 diziden biri bu diye düşünüyorum. Bunu birinci sıraya aldım, bilmiyorum. Hani iyiden kötüye ya da kötüden iyiye gidiyor diye bir şey yok şu an. Biraz politika, biraz da politikaya bağlı. Politika varsa entrika da vardır. Yani politika ve entrika seviyorsanız bence bu dizi tam sana göre. Sense8. Sense 8. Dünya yerinden oynar. <laughs> Sense8. Evet, Sense8 biraz homofobik bir arkadaşınız varsa <laughs> kesinlikle izletmeniz gereken dizilerden biri. Bu diziye aşığım. Bu diziye aşığım ama ikinci sezonunun sonunda diziyi bitireceklerini açıkladılar. Yani bu kadar hayranı ve bu kadar izleyicisi olan bir diziyi neden bitirirler bilmiyorum. Bu da ayrı bir video konusu sanırım. 16 şehirde 13 ülkede çekimleri süren ki bitti şu an 23 bölümlük bir dizi. Dizinin konusu dünyanın farklı yerlerinde bulunan 8 kişi var. Bu 8 kişi dili, işte atıyorum zihinleri, hafızası, yetenekleri birbirine bağlı, açıklanamayan bir şekilde. Bunun üzerine kurulu bir dizi. Kesinlikle ama kesinlikle tavsiye edebileceğim ikinci dizi diyebilirim. Narcos. Bir suçlu düşünün ki herkes onun gibi olmak istiyor. Yani adam öyle bir oynamış ki Pablo Escobar artık bir idol haline geldi resmen. Ya o kadar güzel dizi ki ben bütün bölümlerini izledim. Yani şu an izlemediyseniz, yani bu diziyi bilmiyorsanız kapatın <laughs> videoyu falan dermiş. Bu diziyi izlemediyseniz bence kesinlikle bunu da izleyin. Gerçek hikayeden uyarlanan bu dizi ünlü Kolombiyalı Pablo Escobar'ı konu alıyor. Adam 80'li yıllarda dünyadaki tüm uyuşturucu trafiğini kontrol eden bir adam. İzleyin bunu da. Orange is the New Black. Orange is...
Orange is the... Bizdeki adıyla Parmaklıklar Ardında olan bu dizi New York'taki biseksüel bir kadının etrafında gelişiyor. Kadın aslında o kadar elit ki, kadın o kadar insan ki, yani bazı şeylere olgunlaşmış, bazı şeye erişmiş bir kadın. Ama üniversitede tanıdığı bir üniversite arkadaşı yüzünden bir hapse çarptırılıyor. Bu da dizinin konusu da zaten hapishanedeki hayatını anlatıyor o kişinin. Şimdi yeni sezonu çıktı. Ben onları izlemeye çalışıyorum. Farklı bir havası var. İçine çeken bir yapısı var. O yüzden ben de size tavsiye ediyorum. Son olarak da Jessica Jones. Marvel'dan zaten tanınmış olduğumuz bu karakterin aslında bir dizisi de var. Bilmeyenler için şu an bunu da söylemiş oluyorum. Jessica Jones kimdir? Kimyasal bir sızıntı sonucunda insanüstü güçlere sahip olan, ses hızına yakın uçabilen, zıplayabilen, aynı zamanda ekstra güçlü ve dirençli olan bir arkadaşımız. <laughs> Ben açıkçası Jessica Jones için değil, oradaki kötü adam, mor adam, Purple Man adam yüzünden izliyorum. Çok seviyorum. Seviyorum derken bitti zaten. O kadar iyi oynamış ki, gerçekten o kadar bütünleşmiş ki karakterle, ben sırf onun için izliyordum o diziyi. Tabii ki diğerlerinin de hakkı yenmez. Yani genel manada baktığında zaten hepsi mükemmel. Ama o adamın ayrı bir iyi yani. Evet, benim izlediğim Netflix yapımlarından 5'i buydu. Yani onun dışında izlediğimde Stranger Things vardı. Çocuk filmi gibi, çocuk dizisi gibi ama değil. Öyle bir şey ama daha hepsini izlemedim. 13'lü gibi bir dizi daha vardı Netflix'in. Şimdi ona başlayacağım. Sizin de mesela Netflix ya da başka izlediğiniz yabancı diziler varsa mutlaka yorum kısmında da belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize popüler davranın.